Ağlayan obsidyen. Terk edilmiş bir projeydi. Doğma yeri değiştirme taşı olarak kullanılacaktı. Yatakların tanıtılmasından sonra bu proje terk edildi. Obsidyen ve lapis lazuli kullanarak elde edebilecektik. Domuz adamlar. Notch, domuz adamları köy halkı olarak eklemeyi düşünüyordu. Bu fikir ile gelen kullanıcıya domuz pelerini verildi. Ama beta sürümünde farklı bir tür tanıtıldı. Köylüler. Farklı mağaralar. Minecraft geliştiricileri 2013'te farklı mağara türleri üzerinde çalıştıklarını söyledi. Bu damlataş mağarası veya benzer bir şey olacaktı ama görünüşe göre unutuldu. Çivili zırh. Çivili zırhlar Minecraft'ın geliştirme aşamasındaki versiyonunun dosyaları içinde vardı. Notch'un bitmemiş oyunu olan Legend of the Chamberland'den alındı ama hiçbir zaman oyuna eklenmedi. Kayak takımı. Oyunun içinde 8.png olarak bulunan doku 1.4.6 güncellemesinde eklenmiştir. Dinnerbone bunun amacının oyuncuları trollemek olduğunu açıkladı. Yani kayak mayak yok. Dişli çarklar. Bu video Notch tarafından 2010'da yayınlandı. Dişli çarklar oyuna hiç eklenmedi. Daha sonra Kızıltaş geldi ki bu da zaten dişli çarklarla aynı amaca hizmet ediyordu. Sandalye. Oyunun geliştirilme aşamasında terrain.png iki dokuya sahipti. Böyle yan olmak üzere bir sandalye ve böyle önü olmak üzere, sadece ön olmak üzere bir sandalye dokusuna sahipti. Notch bloğunda eşyalar ve daha özellikle sandalyeleri birkaç kez bahsedildi Notch'un bloğunda. Öğretici oyun modu. Geliştirme aşamasında eklenen öğretici oyun butonu tıklanamaz durumdaydı. Bu bölüm hiç eklenmedi. Daha sonra tümden kaldırıldı. Kuşlar. Mojang çalışanları dünyanın daha canlı olması için kuşların eklenmesini istiyorlardı. Daha eklenmedi. Zümrütler. Zümrütlerin köylerdeki para birimi olması düşünülüyordu. Daha sonra bu yakutlara çevrildi çünkü geliştiriciler Kızıltaş ve Zümrüt arasındaki farkı anlatamazdı. Zümrüt dokusu Minecraft'ın dosyaları içinde yaşamaya devam ediyor. Patlayan oklar.
Şimdi size patlayan ok göstereceğim. Patladı, çok eğlenceli. Çünkü oyunu ben yaptım. <laughs>
Oyulmamış bal kabakları. Twitter üzerinden bir takipçi Jebe
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
At kafası.